Oha arkadaşlar, çok güzel bir tespit. Messi ile konuşabiliyoruz. Messi Messages yazıyorsunuz Google'a. Messi Messages'e tıklıyorsunuz. Çıktı burada. Messi'nin mesajı yazıyor. Messi çıktı önüne. Burada hemen başlıyorsunuz. Hola, adın ne diyor. Messi ile mesajlaşıyoruz. Ali Bulunç. Tanıştığımıza memnun oldum Ali. Benim eskiden adım Ali'ydi. Peki arkadaşının adı ne? Selin diyelim. Harika. Amacımız ne diyelim? Konsolları hazırlamak. Bu oyunu. Sonra bunu ne zaman yapacaksın? Bu akşam. Mesaj işleniyor. Siz başka zamanda yapabilirsiniz. Mesajı hazırmış. Hadi dinleyelim.
Selam Selin, ne haber?
Rahat.
Arkadaşım Ali bizi bu akşam konsolları hazırlamaya davet etti. Umarım gelebilirim. Gelemezsem maçın tadını çıkarın.
Şimdi arkadaşlar yeniden mesaj dinliyoruz. O mesajda bir ne bileyim bir sorun oluştu. Selin dedi bana bir an. Devam et diyelim. Messi'nin mesajı bana hazırmış. Bu arada neyse, futbolcu Messi.
Selam kanka, ne haber? Arkadaşım bizi bu akşam konsolları hazırlamaya davet etti. Umarım gelebilirim. Gelemezsem maçın tadını çıkarın. Ha, bir de cipsleri getirmeyi unutma. Ciao.
Selam. Oo, sesi çıktı. Tekrar yavaşlatım, yavaşlatacağım.
Selam kanka, ne haber? Arkadaşım bizi bu akşam konsolları hazırlamaya davet etti. Umarım gelebilirim. Gelemezsem maçın tadını çıkarın. Ha, bir de cipsleri getirmeyi unutma. Ciao.